Cidden mi? Bu kadar küçük mü? Bu kadar mı? Vay be. Evet, burada tam gereken şırıngam var, vay canına. Aman tanrım, ben tabii ki daha şanslıyım. Lucy, başlamak mı istiyorsun? Tamam. Hmm, tadına bakalım. Hmm, kokusu müthiş. Dilimin üzerine birkaç damla yapalım. Aa, çok iyi. Çok lezzetli. Aa, sanırım bir fikrim var. Bir, iki, ateş! Aa, hayır. Hiçbir şey yakalayamadım. Her şeyi ıskaladım. Ya neden gülüyorsunuz kızlar? Üzüldüm. <laughs> Sanırım şimdi benim sıram. Kızlar baksanıza, ben ıskalamayacağım. Yakaladım. Evet ve şimdi böyle. Harika. Süper, bir daha. Lucy çekil. Evet, tam isabet. Harika. Lily, şimdi sen. Evet, tamam, seve seve. Şimdi öyle bir ateş edeceğim ki. Hadi. Vay canına, çok fazla. Ay, her tarafımı kirlettim. Uf ya, şanssızım. Yani bazen oluyor böyle. Uf ya, şimdi küçücük porsiyonum var. Evet, en sevdiğim çubuklar Pocky. Tadına bakmak istiyorum. Vay be. Evet, kendim şoktayım. Çok büyük bir porsiyon. Ne kadar şanslıyım. Tamamdır, ben başlıyorum. Ya gözlüksüz bir şey göremiyorum. Tamam, böylesi daha iyi. Tamamdır, bakalım. Ay, Pocky, bayılırım. Hmm, çok lezzetli. İnanılmaz. Şimdi sen Monica. <laughs> Gözlüklerini unutma. Pekala, başlıyorum. Merhaba tatlı şeyler. Sanırım şimdi bu çubuklarla davul solo yapacağım. E, peki nasıl? Yani fena değil. Of ya, tamam, çok sıkıcısınız. Neyse, tadına bakalım. Evet, nefis. Harika. Biraz daha istiyorum. Hmm, çıtır çıtır ve çilekli. Hmm, süper. Hey, sen orada ne yapıyorsun? Vay canına, ne kadar büyük bir porsiyonum. Sanırım bir planım var. Sanırım bir tane ödünç alabilirim. Hiç kimse fark etmeyecek. Ay! Bu ne böyle? Düşündüğüm şey bu değildi. Sadece onu sana vermek istiyordum. Bunu kendim de yapabilirim canım. Seni kimseye vermeyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli.
Ya bir tane versene. Monica kıskanma beni. Baksana şuna. <laughs> Kendini alamıyor. Gitti, harika, çok eğlenceli. Tamam neyse devam edeceğim. Ay evet, inanılmaz bir tat. Ya ben seninle ne yapacağım? Of. Bu sefer şanslısın. Benim de bu kadar büyük solucanım var. Vay canına, bu çok büyük. Kıskanın beni kızlar. Monica başlasın. Of tamam. Ya peki sen diğerlerinden ne kadar küçüksün? Şimdi bir bakalım. Ya küçücüksün, olamaz. Belki seni böyle itmeliyim. Ama bir fikrim var. Şimdi seni oklavayla böyle açacağım. İşte böyle hazır. Baksanıza. Ya hiç kıskanılacak bir şey değil. Hey, ne yapıyorsun? Oh, pardon Lucy. Tamam neyse yesem iyi olur. Hmm, inanılmaz, tam isabet. Leziz. Lili şimdi senin sıran. Tamam kolay. Buraya gel solucan. Şimdi senden bir parça koparacağım. Evet nefis. İnanılmaz bir şey. Aa, sanırım bir fikrim var. İşte ben şefim. Jelibon solucanından güzel bir yemek yapacağım. Şimdi böyle keseceğim, parçalara ayıracağım. Şimdi bir kase alacağım. Tüm parçaları içine koyacağım. Ve şimdi bana biraz güzel çilekli şurup gerekiyor. Harika. Sonra biraz böyle pasta süsü ekleyeceğim. Tam gereken. Vay canına. Biliyorum kızlar. Çok güzel bir salatam var. Pekala, tadına bakalım. Afiyet olsun bana. Hey, git buradan. Bu benim için. Uf ya, obur. Tamam, başla. Oley, şimdi tadına bakacağım. Buraya gel koca şey. Hmm, kuyruğuyla başlayacağım. Leziz. Of, duramıyorum. Gittikçe daha lezzetli ve daha lezzetli oluyor. Bunun sonsuza dek sürmesini istiyorum. Ya zaten sonsuzluk gibisin. Ya bu çok lezzetli bir şey. Hadi çabuk say. Tamamdır. Teşekkürler. Sonunda lezzetli bir şey yiyeceğiz. Canım pizzam.
Of ya, aslında bunu yemekten yoruldum. Bu jelibon bitmiyor. Ama ben böyle oynayacağım. Of ya, son dilim. Tamamdır kızlar. Başardım sanki. Gördünüz mü? Hey, uyudunuz mu? Aa, ne, ne oldu? Bitirdim. Baksanıza, jelibonu bitirdim. Harika değil mi? Ah evet, aferin sonunda. Vay be, ekşi şekerler. Ya neden bu kadar büyük bir kutu aldım? Aman tanrım, hayatımda bu kadar şeyi yememiştim. Bu tamamen saçmalık. Dur Monica, dayan. Tamam. İşte birazcık şeker aldım. O yüzden korkunç değil. Sadece dilimin üzerine koyacağım. İşte bu kadar. Aa, hayır, çok ekşi. Ay, yuttum. Evet kızlar, bol şans. Tamam Lily, sen başla. Tamam, bakalım orada ne var. Aman tanrım, kocaman ve parlıyor. Tamam, onu yalamaya çalışacağım. Aa, dilime ne oluyor? Hayır, bu imkansız. Ne? Buna neden ihtiyacım var? Şunu bana ver. Şimdi göreceksin. İşte böyle delik açacağım ve şimdi hadi dilini çıkar. Hayır, tamam. Of, açıyorum. Aman tanrım, vay canına. Hazır. Aa, dilim tüm ekşilik dilimde. Aa, bana ne oluyor? Of, geçti. Teşekkürler yardımın için ama şimdi sen. Aman tanrım, hayır. Tamam, bir şey yapamam. İçine bakmam gerekecek. Ay, çok ağır bir şeker. Onu zar zor tutuyorum. Hadi hadi Monica, uzatma. Tamam, başlıyorum. Ya da bir dakika, sanırım daha iyi bir fikrim var. Kocaman bardağa şu şekeri atacağım. İşte sıcak suya ihtiyacım var. İçine su döküyorum. Ve şimdi şekeri suda çözmem gerekiyor. Böyle karıştırıyoruz. Bu şekilde onu içmenin daha kolay olacak. Cidden mi? Bu daha kolay olacak mı? Sadece biraz çaba sarf etmeliyiz. Tamam, içeceğim hazır ve şimdi izleyin. Baksanıza, parlıyor. Monica, beni korkutuyorsun biraz. Hadi içeceğini iç. Uf ya, tamam içeceğim. Tamam, bana bol şans dileyin. Aa, çok ekşi. Aman tanrım, ne zaman bitecek? Of, tamam yeter, son damla. Aa, hayır, sanki şimdi patlayacağım. Aa, zavallı. Donmuş.
Peki bu ne böyle küçücük dondurma? Vay canına, sende bir sürü iki kişiye yeterli olur. <laughs> Hayır, bu benim ve paylaşmayacağım. Vay canına Monica, baksana. Evet, en büyük güzellik bende. Monica, kafanı çevir ve başla. Peki tamam. Ama ben de sadece kaşığım için güzel bir porsiyonum var. Baksanıza, tam isabet. Harika değil mi? Fena değil. Her şey hesaplandı. Hadi gel buraya dondurma. Hmm, çilekli en sevdiğim. Ay, ay soğukmuş. Ama çok azdı ya, üzüldüm şimdi sen. Tamam, seve seve. Burada her şey hazır. Şimdi kendime bir dondurma yapacağım. Külahta dondurma olacak. Baksanıza. Hmm, ne kadar lezzetli. Yeni top gerekiyor. Harika. Belki birkaç tane yapalım. Ne kadar çoksa o kadar iyi. Harika. Baksanıza. Bir fotoğraf yapalım. Ay, hayır, kaçırdım. Düştü. Çok komiksin. Ya neden gülüyorsunuz? Sorun değil ama bir sürü dondurmam var. Hadi Lili, sen başla. Tamam. Hadi yemeğe başlayalım. Vay canına, dondurmaya bayılırım resmen. Aa evet, bu çok lezzetli. Bir sürü olması ne kadar iyi bir şey. O kadar lezzetli ki beni hiçbir şey durduramaz. Ama, ama, ama gerçekten biraz soğuk oluyor sanki. S- sanırım şimdi donacağım. Vay canına. Aman tanrım. Ay. Ya zavallı. Evet. Ama dondurma bize kaldı. Haklısın. Hadi tadına bakalım. Evet arkadaşım, harika. Hey, ne oldu? Aa, başım çok ağrıyor. Ah, ne kızlar? Dondurmam nerede? Delirdiniz mi? Tamam, sen yemeyeceksin sandık. Ama burada bir şey kalmadı. Her şeyi yediniz. Of ya, son kaşık.
Hepsi bu kadar mı? Evet, daha önce hiç böyle küçük bir noodle porsiyonu yememiştim. Ama ben şanslıyım. Bende kocaman bir kova Kore noodle'ı var. Kocaman mı? Sen sadece benim ne kadar noodle aldığımı görmedin. Aynı anda bu kadar şey yiyebileceğimden emin değilim bile. Ya neden bu kadar çok noodle'ınız var? Bende ise bu sefil küçük porsiyon var. Bu hiç adil değil. Çubuklar yerine sıradan kürdanlarım var. Ama bunları hiçbir zaman yiyemeyeceğim. Aslında bununla yiyemem. Pekala tamam, ellerimle yiyeceğim. Ne? Hepsi bu kadar mı? Bu çikolatalıymış galiba ama erimiş. Neyse, tadına böyle bakacağım. Böylesi daha lezzetli. Ham ham. Tamam, bitirdim. Tebrikler, hadi çak. Iy, bu ne iğrenç. Tüm elim salya içinde. İyi ki burada oturuyorsun. Aa, yani hadi sen başla. Sonunda çoktan acıktım bile. Kendime lezzetli bir öğle yemeğiyle şımartmanın zamanı geldi. Aynen, hiç iyi değil. Ha, hiçbir yere acele etmek istemiyorum. Her noodle'ın tadını çıkarmak istiyorum. Çünkü noodle'ın tadını uzun süre çıkaracağım ve siz de oturup beklemek zorundasınız. Ya bıktık beklemekten. Tamam, bitirdim. Kutu boş. Hey, uyumayı kesin. Hemen uyanın. Ben, noodle yeme sırası sende. O sonunda böyle büyük bir porsiyona uygun çubuklara ihtiyacım var. Ne kadar büyükse o kadar iyi. Evet, sanırım bu noodle'ı çabucak başa çıkabilirim. İşte böyle, çok lezzetli. Belki de yüzümün önünde çubuklarını sallamayı kessen iyi olur. Ben yeter. Oy, acıttı. Ha, söylemiştim, yapma böyle. Tamam tamam, ver şunu. Yapmayacağım bir daha. Ya tamam, onlarsız da yiyeceğim. Çok daha rahat ve daha hızlı. Çok lezzetli ve iştah açıcı bir şey. Ya ne kadar özensiz bir şekilde noodle yiyor. Ayrıca doğrudan bana doğru uçuyor. Ben eriştelerini bana uçmayan şekilde yiyebilir misin? Hayır, o çok lezzetli. Onu olabildiğince çabuk yemek istiyorum. Vay be! Noodle kutusuna girebileceğini hiç düşünmemiştim. <laughs> Paige, bu bizim şansımız. Bizi kirletmeye çalıştığı için intikamımızı alalım. Oo, baksanıza, işindeyim. Ama asıl önemli olan hiçbir şeyi kaçırmamak. Hepsini yiyeceğim.
Hepsi bu kadar mı? Hayatımda hiç böyle küçük bir kola görmemiştim. Çünkü tüm kola bana verildi. Hayatımda hiç böyle şişe görmedim. Öyleyse bana dön ve nasıl bir kola şişesini aldığıma bak. Bu kesinlikle bana yeter. Vay canına. Ya sadece ben şanssızım. Bakın kızlar, bu gördüğünüz en hızlı kola şişesi boşaltması olacak. Garip, neden dökülmüyor? Belki de sallamalıyım. Aa, of ya. Of, bir şey olmadı. Ben sen onu içmedim bile. Şimdi tüm kola yüzünde. Hiç de komik değil. Hadi onu salladım. İç hadi. Ya bunu neden yaptın? Tamam, neyse yine de içeceğim. Korkmuyorum bundan. Hayır, korkuyorum. Dikkatli ol ama ben ıslak ve yapışkan olacağım. Umurumda değil. Önemli olan en sevdiğim gazozdan zevk alabilmem. E, nasıl, lezzetli mi? Evet, öyle. Hayatımda hiç bu kadar çabuk kola içmemiştim ama harikaydı. Evet, aynen. Buna dışarıdan bakmak özellikle güzeldi. Beş, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Aa, hayır. Şişeme dokunmaya cesaret edemezsiniz. Tabii ki ederiz. Yalvarıyorum, yapmayın. Tamam, tamam, aynen. Hayır, durun. Bekleyin, en azından önce bir maske takmama izin verin. Hadi Beç. Şimdi gerçek bir kola çeşmesi olacak. Vay canına, gerçek şu ki koladan yağmur yağıyor. Daha kötü olacağını düşünmüştüm ama aslında çok lezzetli. Süper. Biz de fazladan kola içebiliriz. Evet. Yağmurun bu kadar çabuk bitmesi üzücü tabii. Ama yağmur koladan ise neden kalan tüm birikintileri içmiyoruz? Ay, ne kadar lezzetli. Yine de hiçbir şey koladan daha lezzetli olamaz. Yumurta mı? Yumurtaları pek sevmem ama en azından benimkisi çok küçük. Evet, şanslısın. Çok daha fazlasına sahibim. Daha mı fazlası? Ya benimkini gördün mü? Bence dinozor yumurtaları bile daha küçük oluyor. Korkunç. Çocuklar, hayatımda ilk defa küçük bir şey aldığıma sevindim. Ah, bu çok kolay olacak. Hayır, bu çiğ yumurta. Yani bu hiç lezzetli olmayacak. Ay, berbat bir şey. Ay, hayatımda hiç çiğ yumurta yemedim. Ya neden gülüyorsunuz? Hiç komik değil. Ay, acıttı. Aa, biliyor musunuz ne var? Ben gidemem, ben içemem. Ay, gittim. Aa, aa. Ay, çok acıyor. Üstelik yumurta da. Hayır.
Aa, berbat bir şey. Aa, İğrenç görünüyor. Çocuklar, az önce neredeyse kusuyordum. Ay, gülmeyin. Ben, sen ne gülüyorsun? Hadi ye. Gerçekten onu yemek zorunda mıyım? Bu bir kabus resmen. Yine de umarım çiğ değildir. Bunu bir sopayla öğrenebilirim. Hayır, bu zalimce, testereyle. İşte böyle. Ay, bu da olmadı. Ya şimdi bu odadaki en sert şeyi kullanacağım. Aa, hayır, korkunç. Bunu kırmak imkansız. Hadi ama. Oo, onu ne kadar başarılı bir şekilde kırdım. Şimdi yemek zorunda kalmayacağım. Nedenmiş o? Şimdi yumurtayı kabuk parçalarından yala. Zalimce ama kurallar böyle. Aa, iğrençlik. Şimdi sizi çok iyi anlıyorum kızlar. Gerçek şu ki çiğ yumurtadan daha iğrenç bir şey yok. Berbat. Hepsi bu kadar değil. Belki de kabuğun kendisini de tatsan fena olmaz. Garip bir balon. Umarım en azından lezzetlidir. Bende de aynısı var ama çok daha fazlası. Aslında bu jelibona çok benziyor. Güzel kokuyor. Bunun lezzetli bir şey olduğunu umuyorum. Çünkü en büyük topu aldım. Ha, bu jöle ve patlayacak. Korkuyorum. Ya neden vaktinden önce panik yapıyoruz? Önce topu denemeliyiz. Evet, bu çok lezzetli. Ve içinde bir şey var. Tadam! Biberi serbest bıraktım. Harika, onu şimdi yemen gerekecek. Yemek mi? Ha, korkunç. Pekala, tamam, görünüşe göre gerçekten de mecburuz. Aa, vay be. Onun bu kadar acı olmasını beklemiyordum. İçimde bir yangın var. Yangın mı? Umarım tüm toplarda biber saklanmamıştır. Şimdi lezzetli jelibonun tadını çıkarabilmem ne kadar güzel. Evet, çok lezzetli. Senin için şimdiden korkuyorum ben. Şimdilik her şey yolunda. Topun içinde kötü bir şey olduğuna dair hiçbir işaret yok. Ay, ay, erken sevinmişim. Görünüşe göre hepinizi biber bekliyor. Aa, hayır. Tamam. Ben, ben güçlüyüm. Bir çeşit biberle başa çıkamayacak mıyım? Bunu hemen şimdi yapacağım. Ve bunu yiyeceğim. Bunu çabucak yapacağım. Çünkü ben güçlü ve cesurum.
Aa, hayır, bu düşündüğümden daha zor. Dilim yanıyor. Bu dahşeti jelibonla kapatmalıyım. Aa millet, bu çalışmadı. Ya bunu nasıl düşünemedik? Ama biberin yarısından sonra bu hayat hilesi çalışmıyor galiba. Hayır, bu çok acı. Korkuyorum. Hepimiz yanacağız. Ya tamam, bağırma. Aa! Aa, bitti galiba. Vay canına. Tüm her şey erimiş. Tamam neyse, onu masadan yemem gerekecek. Evet, böyle çok lezzetli. Ay, masadan yemek mi? Bu hijyenik değil ama. E ne olmuş ama lezzetli.